Bugün sizlere Powerbank'in tamirinde de detayları anlatacağım. Bana geldiğinde şarj almıyordu, şarj vermiyor diye gelmişti. Fişe taktığında ışığı yanıyor ama şarj almıyordu. Telefon da şarj etmediği için sorunlu bir cihazdı. Açtım, içine baktım. Pillere giden şeylere baktım. Elektrik hatlarına baktım. Ve elektrik yoktu. Normalde 5 volta kadar bir yakın elektrik olması gerekiyordu. Baktığımda yoktu. Şu an açtım USB kablosunu. USB kablo yardımıyla pile direkt bağladım. Ve adaptöre taktım. 1-2 saat şarjda bekledi. Pil doldu. Pil dolduktan sonra ölçü aletimle şeyini ölçtüm. Değerlerini ölçtüm ve pili şarj ediyordu. Aynı şekilde telefonu da şarj ediyor. Şu an değerleri girdisi ve çıktısı şu an normal standartlara döndü. Telefonu şarj ediyor. Olaydaki detayı anlatıyorum size. Şu kartın olduğu yerde, kart beyinli zaten. Batarya full bittikten sonra beyin kendini herhalde korumaya falan alıyor olabilir. Veyahut da kilitliyor. Veyahut da imalat kaynaklı bir sorun olabilir. Yazılımsal bir sorun da olabilir. Veyahut da geri dönüşüm gibi bir şey de olabilir. Tüketici alıp yenisini alsın diye öyle bir şey de olabilir. Çünkü yazılımsal ve değerlerine girdi çıktısına baktım. Pili doldurduktan sonra şu an çalışıyor. Girdisi çıktısı şarj ediyor. Bataryayı toplayacağım, power bank'i lehimleyip iade edeceğim. Yani bir sorunu yok. Sorun yazılımsal olabilir. Dediğim gibi batarya bittikten sonra, full bittikten sonra cihaz kendini yazılım olarak kilitliyor olabilir. Powerbank'iniz bozulduğu zaman, tabi işi bilenler yapabilir bu işi. Bozulduğu zaman şuradan bağlantısını, pil bağlantısını çıkarıyoruz şu şekilde. Pil bağlantısını çıkarıyoruz. Artıyı çıkarabiliyoruz. Yani eksiği de çıkarabilirsiniz tabi. O size kalmış. Direkt artı eksiği bağlantılarını yaparak pili direkt adaptöre bağlayın ve 2 saat şarjda kalsın. Sonra pili direkt karta takın. Yani montajını yapın. Lehimleyin. Çalışıyorsa bir sorun yoktur. Bendeki şu an ben denedim, çalıştı. Belki bu işte bir iş de olabilir. Kartı bozuk da olabilir. Başka projelerde görüşmek üzere.